Ulcinj'e geldik. Ulcinj'deki ilk durağımız Ali Paşa Camii. Hemen caminin yanında böyle bir hamam var. Fakat cami kapalı olduğu için içini gösteremiyoruz. Sadece böyle dış avlusundan çekip Ulcinj Müzesi'ne doğru hareket ediyoruz. Ulcinj Müzesi de aynı zamanda eski bir cami ama şu an müze olarak hizmet veren bir cami binası. Ulcinj'in eski çarşısına girmeden önce kale surlarını böyle tırmanıyorsunuz. Hemen yanında bir Hristiyan mezarlığı var. Ve şu manzara karşınızda. Buradan da böyle kale girişinden doğru giriyorsunuz. Şu an Ulcinj'in kalesine girdik. Farklı farklı bölümlerini geziyoruz. Ulcinj Arnavut sınırına doğru, Arnavutluğa bir yarım saat, bir saatlik bir mesafede olan küçük bir kasaba, küçük bir şehir. Buraya giriş yaptığınızda zaten kalenin hemen yanında. Yani ilk girebileceğiniz yer burası. Ki burada görmüş olduğunuz üzere burada eskiden kalma bir cami var. Minaresi yıkılmış bir durumda. Aynı şekilde burada Osmanlı topları var. Osmanlı mezar taşları var. Arka tarafta da görülüyor. Burayı şimdi biraz gezip görebileceğimiz şeyleri görmeye çalışacağız. Burası bayağı böyle terk edilmiş harabe gibi. Zaten normalde giriş ücreti 1 euro fakat kimse yoktu başta, kimse bir ücret almadı. Sanırsam şu aralar biraz tadilattan geçiliyor. Manzarası çok güzel. Bir de işte biz aslında bu kiliseyi yani eski kilise, eski cami görmeye gelmiştik. İçinde müze olduğu söyleniyordu ama şu an kapalı. Kalenin en üstündeki manzara da şu şekilde. Az önce görmüş olduğunuz Hristiyan mezarlığı. Geldiğimiz ay şu an Eylül 2023. Eylül 2023 itibariyle burası böyle tamamen bir harabe içinde. Müzeden de hiçbir kalıntı yok.
Terk edildiğine dair hiçbir bilgi de okumadık. Yani işlevsel bir müze olarak bekliyorduk.
Aynen.
Öyle okuduk, geldik ama rastlanan bir harabe. O çiçek açar.
Kalenin üst katında hep böyle restoranlar var. Restoranların da ismi çoğunlukla Türk ismi. Aga Restoran, Kale Restoran gibi. Buradan böyle kalenin altına indiğinizde ise tekne turları gibi küçük programlar yapabiliyorsunuz. Karşı tarafta ise buranın, Ulcinj'in en meşhur sahili var. Gördüğünüz üzere tam karşıda şurada da Denizciler Camii de var. Sahile sıfır. Altta da hemen tekneleri görüyorsunuz. Turistleri indiriyorlar. Ben tekrar çıkıyorum. Kalenin diğer ucuna geldik. Manzara bu şekilde.
Sağ tarafta böyle özel bir sahil var. Kaleden iniyoruz. Kale biraz hayal kırıklığı oldu.
Biraz mı?
<laughs> Kale tam hayal kırıklığı.
Boş boşuna yorulduk yani değse hiç.
Yani tamamen bakımsız, içinde bir şey yok. Müze kapalı. Yani herhangi bir şey için değmiş olmadı bizim için.
Buradan çıkış bulamadık. Bayağı da indiydik aşağı doğru. Bir de yukarı çıktık. O kadar bozuk basamaklı yolları. Beşikli. Aşağıda da işte birkaç restoran vesaire dışı hiçbir şey yok yani çıkamıyorsun. Geri döneceğiz. Mecbur bu girdiğimiz yerden çıktık şimdi. Araba yolundan iniyoruz tekrar.
Aynı yeri. Az önce indiğimiz kaleden sahil kıyısına sıfır olan Denizciler Camii'ne geldik. Minaresini göstereyim. Burada sağ taraftaki levhada yapılış yılı yazılmamakla birlikte ya da bilinmemekle birlikte sol taraftaki levhada Alanya'nın yardımıyla yapıldığı söyleniyor. Alanya'nın halkı ve belediyesinin yardımıyla burada Ulcinj şehrinde bu cami tekrar ayağa kaldırılmış. İçi de böyle. Çok güzel yani, gerçekten deniz tatili yapmak isteyen insanlar için hemen böyle çok müsait. Denize sıfır gerçekten.
Ulcinj eski Türk adı ile Ülgün şehri, 10.000 nüfusu ve yoğun Müslüman halkı ile şirin bir şehir olsa da özellikle bakımsız kalesi dolayısıyla ziyaretimizin beklentilerimizin altında kalmasını sağladı. Derin bir tarihe sahip ve kendinizi Arnavutluk'taki gibi hissedeceğiniz bu şehirde biraz düzenlemeler yapılsa özellikle Müslüman turistler için çok cazip bir merkez haline gelebilir. Ulcinj ziyaretimiz sonrasında Virpazar şehrinde durup İşkodra Gölü'nde bir bot turu yapmak için yola koyulduk. Bu eşsiz turda çok ilginç kuş türleri görebildik. Bir diğer ilginç olay ise hayatımızda ilk kez gölün büyük kısmını kaplayan nilüferlerin kökünü tadabildik. Nilüferleri sudan çektiğinizde kökleri söküp soyup tattık ve tadını oldukça beğendik. Başkent Podgorica'da ilk durağımız Osmanagic Camisi oldu.
Şu an cami dış avlusundayız. Caminin dış avlusunda şöyle bir bilgi tabelası var. 18. yüzyılda yapıldığı söyleniyor caminin. Burada TİKA'nın levhası var yine. TİKA 2014'te restore etmiş camiyi komple. Türbenin yanında hemen caminin girişi. Giriş kısmı ilk başı böyle taşlı, ardından modern kısmı başlıyor. Yan taraflarda böyle abdesthane var.
Güzel küçük butik bir cami. Şu an yine Osman Ağa Camisi ile birlikte yapılan Saat Kulesi'nin yanına geldik. Buradan saati pek görmek mümkün değil. Bir bu taraftan görebiliyorsunuz. Bu da Osman Ağa Camisi'ne çok yakın yerde. Bu da 18. yüzyılda yapıldığı söyleniyor. Bu da yine 2. Dünya Savaşı'nda hasar görüp tekrar onarılmış. Üstündeki saat yanılmıyorsam 1890'da İtalyanlar tarafından monte edilmiş. Ve şehirdeki değişimi gösterebilmek adına da, çünkü burası Berlin Kongresi'nden sonra tekrar Karadağ'a bağlandı ve Osmanlı'nın elinden alındı. Sembolik olarak da üstündeki sanırsam ay yıldızı da böyle bir haçla değiştirmişler. Öyle duruyor burası da. Çok ahım şahım bir şey değil bizce. Hani tamam Osmanlı döneminde yapılmış olması biraz ilginç ve güzel kılıyor ama saat kuleleri bilmiyorum beni pek aşmıyor ve Balkanlarda sürekli hemen hemen her şehirde de bulabileceğiniz bir olaya çevrilmiş oluyor. Burada önceden bir levha varmıştır fakat şu an boş. Podgorica'nın modern kısmı her ne kadar gelişmiş ve modern olsa da eski şehrin olduğu yer baya böyle yıkık dökük, bakımsız, yollar kötü. Hani şu anki yoldan kastımız burası değil aslında bile. Ama beşikle geçmek neredeyse her yerden imkansız. Kaldırım diye bir şey yok. Bu konular bayağı bir kötü buralarda. Şu an böyle eski çarşıda gelmiş olduğumuz Konoba Lanterna adındaki restorana geldik. Biz aslında müze olarak bekliyorduk. Bu ev görmüş olduğunuz üzere 1630 senesinden, burada da yazıyor zaten. Tamamen eski bir Osmanlı konağı. Bahçesi vesaire de bayağı güzel. İç kısmı böyle güzel bir işlemeden geçmiş her yer. Ama tabii restoran olduğu için bayağı bir modernleşmeden geçmiş. Diğer camiye geçerken böyle ilginç bir grafiti gördük. Onu da çekelim istedik. Osmanlı izlerini her yerde taşıyor. Eski çarşıdaki diğer camiye geldik. Buraya böyle bir çeşme yerleştirmişler. Caminin etrafını dolaşıp içini de bir gezelim. Minaresi böyle küçük. Caminin ismi sanırsam İskender Çavuş Camisi. Burada aktarılan bilgiye göre 1582'ye kadar şehirdeki tek camiymiş. 15. yüzyılda yapıldığı söyleniyor. Fakat ardından yıkılıp tekrar 1952'de buradaki Müslümanlara verilmiş ve 1927'de de şu anki halini aldığı söyleniyor. Böyle burası iç avlu. Burada abdest almak yerleri var. Caminin içi bu şekilde.
Kadınlar tarafı yine yukarıda. İçi de böyle sade. Pek ornament falan yok. Hat sanatı vesaire de yok. Çiniler de yok. Caminin arka tarafında da böyle yine Osmanlı'dan kalma eski mezar taşları var. Camiden bu kadar. Şimdi devam ilerliyoruz. Burada iki tane daha böyle bilindik Osmanlı eseri var. Birisi şu an bir kafe ve kitap kütüphane olarak kullanılıyor. Karven diye. Oraya gitmemeye karar verdik şimdi. Onun yerine şimdi hemen bir eski Osmanlı köprüsünden, taş köprüsünden geçip tekrar şehrin modern kısmına doğru yol almaya gidiyoruz. Şu an eski çarşıdan böyle Depedogan Kalesi'nin oradayız. İsmi öyle. Manzara çok güzel. Burada da böyle eski Osmanlı Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz. Asıl hedefimiz o. Bakalım. Manzara şu şekil olmasıyla birlikte bu altta görmüş olduğunuz Osmanlı Köprüsü. Köprünün yakın görüntüsü. Şu an altından su geçmese de sanırsam kış aylarında burada bu baraj doluyordur. Buradan da böyle nehire doğru, Moraça'ya doğru akıyordur. Suyu da çekelim. Su da çok güzel duruyor. Apartmana geçerken bilerek buranın en büyük Ortodoks kilisesinin yanından geçiyoruz. Bayağı büyük, görkemli bir bina inşa edilmiş. Bu yalnız modern bir bina olsa gerek. Şimdi burayı biraz dolaşıyoruz.